Allah.
Buralara bir şey attı abi de.
Kur'an çarpsın. Anam.
Gel.
Abi dur be ya Allah Allah bak. Sen diyorsun ki bak. Ama bak komiserim çekmesinler bak. Ya vallahi Kur'an çarpsın var ya.
Ya kalk Ferhat kalk.
Ya abi ayağım kırık kırık.
Tamam.
Kur'an çarpsın kırık. Basamıyorum abi. Yemin ederim sana basamıyorum ya.
Tamam hadi. Geç Şamil sen aracı aç abi ver bana. Geç sen.
Çeksin çeksin. Ben çok güzel çektireceğim seni gözlüklü.
Yürü Ferhan yürü.
Tamam oğlum.
Çok güzel çektireceğim ben seni. Bir dakika abi. Allah rızası için ya.
Geç Ferhat.
Allah. Anam.
Geç Ferhat.
Anam. Abi ayağım şişti ya baksana.
Tamam baktırırız sen dur.
Var mı üzerinde bir şey?
He?
Olay yerine gerek yok mu? Direkt alalım.
Niye? Öyle yapmayalım.
Olay yerine ne yapacak ki? Bir şey yok.
Fotoğraf odasını değil mi? Diğeri burada olabilir ya.
Abi.
Şu tarafa baksana.
Bakacağım dur.
Bak buraya çakmak falan atmışlar.
Ne yapıyorsunuz?
Burada. Silah kılıfı var.